T G R T Euro ekranlarından herkese merhaba. K-Pop Magazin programıyla karşınızdayız. Ben Rabia Kara ve partnerim Yeşim Yüksel. Nasılsın Yeşim?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Teşekkür ederim. Gündemimiz biraz yoğun. Çıkan e, albümler, single'lar. Bayağı heyecanlıyım ben bugünkü bölüm için.
Ben de çok heyecanlıyım.
<laughs> E, aslında sana şimdi ilk olarak kalabalık bir gruptan bahsetmek istiyorum. Kalabalık grup yeni alt grubunu tanımladı. Daha doğrusu e, üyeleri seçildi, yeni üyeleri seçildi. E, N C T'den bahsediyorum. N C T New Team e, grup üyeleri oluşturuldu ve aslında sosyal medyada promosyonlara başladılar.
Evet. Evet, ben de gördüm. Hatta bir yarışma programı düzenlediler. Onlar elemeler yaparak e, yedi kişi seçtiler. Bu yedi kişinin e, dördü Japon, üçü Koreliydi ama bir üye rahatsızlığından ötürü e, ayrılmak durumunda kaldı. Şimdi iki Koreli üye kaldı. Yüksek ihtimalle zaten Japon şarkılar ağırlıklı bir e, albüm çıkarırlar ya da single çıkarırlar. Nasıl çıkış yaparlar bilmiyorum ama öyle düşünüyorum.
Yine N C T e, benim sevdiğim gruplardan bir tanesi. Hatta Baby Don't Stop e, en sevdiğim şarkısı, bayağı eğlendiren bir şarkı.
Çok güzel. Abi bir de şey, e, bir yeni grup çıktı. Yeni gruplardan bahsederken e, on dokuz Eylül'de yanlış hatırlamıyorsam o zaman çıkış yaptı. E, Boys Planet'te bir yarışma düzenlendi.
Hı hı.
E, O yarışmadan çıktı. Jellyfish Entertainment tarafından e, çıkartıldı.
Hı hı.
E, Mesela benim bir arkadaşım var. O bana her zaman atıyordu işte e, yarışma zamanında. Ay ne kadar güzel dans ediyor, bunun sesi ne kadar güzel, ay bu ne kadar yakışıklı falan diye. E, Ben de oradan hakim oldum. Sonra baktım e, arkadaşımın storylerine bir bir paylaşıyor. Fanı olmuş resmen. O yüzden ben de takip etmeye başladım.
<laughs> Daha çıkmadan.
<laughs> Çıktı.
Er, e, erken keşfetmiş oluyor aslında arkadaşım birazcık daha.
Evet, ben de onun sayesinde erkenden keşfettim.
<laughs>
Bir de Trouble adında bir şarkıyla çıkış yapmışlar. Ben çok beğendim. Herkes dinlesin.
Evet, biz de o zaman yakın markajımıza alalım yeni çıkan e, grubu. E, belki takipçilerimiz için güzel bir bölümde yer veririz onlara da.
Evet, verelim.
Yine e, bu arada Baby Don't Stop dedim, gerçekten eğlendiren bir şarkı ama beni son zamanlarda eğlendiren başka bir şarkı daha var. O da aslında Chili. Chili e, biliyorsun ki Hwasa'nın çıkarttığı e, aslında Street Woman Fighter e, dans yarışması için özel yaptığı bir şarkı. E, şeyde çok etkilendim ben. Aslında şarkıyı zaten çok beğendim ama e, o yarışmada yarışmacılara işte evet kızlar göreviniz e, bu şarkıya bir koreografi oluşturmak dediğinde cidden heyecanlandım. O kızların tepkisi, şarkının güzelliği ve enerjikliği e, bana ayrıca bir heyecan verdi.
Evet, zaten ikide bir diyorsun Çili şarkısı ne kadar güzel diye.
Evet.
<laughs> Beğendiğini anladım. Ben de çok beğendim. Zaten kızlar, işte yarışmadaki kızlar bu şarkı için bir klip falan oluşturmuşlar. Aşırı hoşuma gitti. Dün izledim.
Eee, çok güzel bir şarkı ve Hwasa şu sıralar gerçekten çok güzel bir şekilde aktifliğini devam ettiriyor. Emm, Rainbow Entertainment'tan ayrıldı. Eee, P-Nation, eee, şirketine geçti ve ardı ardına, eee, şarkılar patlatıyor. Mesela, eee, bir önceki şarkısı da, eee, All On My Body şarkısıydı. Ya dedim ki ben bunu izlediğimde, bu şarkı işte tamam Hwasa'nın şarkısı bu ya.
Hı hı.
O kadar güzel olmuştu. Böyle devam etmesini istiyorum. Ama Mamamoo da lütfen <chuckles> eee, şarkı çıkarsın. Bayağıdır geri dönüş yapmıyorlar grubu.
Ee, evet, aslında burada birazcık e, Hwasa'nın single'larından bahsetmiş oluyoruz. Grup adına da bir şeyler görmek isteriz.
Evet.
Ee, burada e, bu arada e, Hwasa'nın geçenlerde yaşadığı bir tatsız olay vardı.
Evet, gördüm.
Bir dava açılmış kamu ahlakına aykırı davranışları nedeniyle. <laughs>
<chuckles> Ya çok saçma bir davaydı o zaten. Eee, bir tane üniversite festivalinde, eee, eee, şarkı söyledi, konser verdi. Orada da öğrenci veli, eee, bir şeysi, eee, dava açmış. Demiş ki işte çok işte, emm, ahlaka aykırı şekilde dans ediyor, işte konser vermiş falan filan diye.
Hı hı.
Ya bu bu kişiler üniversiteli insanlar, hepsi reşit insanlar ve yani hiç mi hayatında K-pop izlememiş?
Hı hı.
Ben onu hiç anlamış değilim. Yani çok saçmaydı. Zaten polis de öyle bir şey olmadığına karar vermiş, incelemiş. İşte oradaki kişilerin de, eee, görüşlerini almışlar, işte kamera kayıtlarını falan izlemişler, nasıl bir konser olduğunu ve öyle ahlaka aykırı hiçbir şey olmadığına karar vermişler.
Hı hı. Hwasa'nın nazar boncuğu olsun diyelim o zaman.
Evet.
<laughs> Neyse ki e, onun aleyhine sonuçlanmış. E, merhum Sulli'nin vefatının ardından e, yayınlanan ve tüm biletlerin tükendiği bir e, eseri var, To Truth. Ne düşünüyorsun?
Emm, online'a gelmesini istiyorum. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bir eski bir Hustle F X fanı olarak, eee, çok merak ediyorum. Çünkü konusu, eee, Sulli'nin günlük yaşamındaki endişeleri, düşünceleri. Bu yüzden de çok merak ediyorum. O zamanlar ne düşünüyordu? Nasıl bir psikoloji içerisindeydi? Emm, o zamanlar çektiklerinde, eee, yayınlanmadan önce Sulli vefat ettiği için, eee, erteleme kararı aldılar süresiz bir şekilde. Şimdi yayınlıyorlar. Normalde beş bölüm olması falan planlanıyordu bu röportajın.
Hı hı.
Ve çok merak ediyorum. <chuckles> Bir an
Online'a servis etmelerini ben de çok istiyorum. Hatta online'a servis ederlerse de içinden e, tabii içeriğine göre takipçilerimize biz de burada paylaşmak çok isteriz.
Evet, ben, evet, ben de.
Ee, şimdi Stray Kids fanlarını bir sevindirelim diyorum ben.
Evet.
<laughs> on Kasım'da Rockstar albümüyle, daha doğrusu mini albümleriyle e, geri dönüyorlar. Bir e, heyecan var o kısımda.
Evet, zaten kasım ayı full dolu, bir sürü grup şarkı çıkarıyor, albüm çıkarıyor. E, yetişemeyeceğiz. <chuckles> Şimdiden başlamamız lazım her şeye. Emm, baktım albüm içeriğine, paylaşılan şeylere. Eee, sekiz şarkılık bir albüm olacak.
İçeriği de zaten adından da anlaşıldığı gibi rock konseptiyle yapılacak ve ben gerçekten çok seviyorum K-pop gruplarının rock üzerine ağırlık verdiğini. Mesela Dreamcatcher diye bir grup var, kız grubu ya da F T Island diye bir boy band grup var. Onların şarkılarını dinlerken gerçekten hoşuma gidiyor, böyle kafa sallamalı falan bazen çok güzel oluyor. Heyecanla bekliyorum yeni çıkan albümü, çıkacak albümü.
Zaten şarkı listesini paylaştılar.
Evet.
Promosyon takvimi yayımladılar. Bir de buna ek olarak kapak fotoğrafını yayımladılar. Bunları gördüm ben albüme dair.
Evet, hatta ben şeyi de okudum. Bang Chan üyelerden biri. E, neredeyse tüm şarkıları o yazmış. Bestesini o yapmış. O yüzden de ayrı bir merak ediyorum.
<laughs> Ben de e, heyecanla bekliyorum on Kasım'ı. E, şimdi sana herhangi bir soru sormayacağım ya da herhangi bir grup üyesi ya da gruptan bahsetmeyeceğim. Herhangi bir şirket ismi de vermeyeceğim.
Aa, heyecanlandım.
Sana sadece diyeceğim ki I love you and me.
<laughs>
<laughs> Koridorlarda böyle dolaşıyoruz ya biz <laughs> I love you and me diye.
Dancing in the moonlight. <laughs> Evet.
<laughs> Aslında e, kimden bahsettiğimi anladım. Blackpink, aynen öyle.
Jennie.
Blackpink'ten e, Jennie'nin yeni solo single'ı. E,
I, you and me.
You and Me. Aynen. I love you and me diye söylenmeli bence o.
Ben direkt şarkıyı. <laughs> Günlerdir böyle geziyoruz.
<laughs> Evet, aynen öyle. Çok keyifli. Bize e, bence bizim şarkımız. Ben öyle düşünüyorum.
Bence de.
<laughs>
Ee, ve zaten önceden de duyduğumuz bir şarkıydı. Konserlerde falan mesela Coachella versiyonu da var şarkının. Ee, dünya turunda da bu şarkıyı söylediler ama böyle resmi bir şekilde çıkınca, Y G resmi bir şekilde şarkıyı çıkarınca daha bir hoşuma gitti.
Hı hı.
İkide bir dinliyorum. Zaten ikimizin de ağzına dolanmış durumda şarkı.
Aynen öyle.
Ee, ve e, şey de çok güzel. Yani mesela Jennie'nin hediye ettiği bir şarkı e, diyebiliriz. Çünkü hem söz hem bestesi ona ait. Her şeyle o ilgilendi. O yüzden de ayrı bir yeri var. Ya mesela önceki solo şarkısının yerine ve bir sürü de rekor kırmaya devam ediyor.
Yani benim gerçekten aşırı keyif aldığım şarkılardan bir tanesi ya.
Güzel olmuş.
Gerçekten ciddi modumu yükseltiyor. <laughs> Anlıyorsundur zaten. Ben de seni görüyorum. E, I love you and me do- diye dolaşırken.
<laughs> Az önceye kadar hala şarkı söylüyordum.
Evet, aynen. Ee, biz başlamadan önce e, Yeşim diyordu ki e, şarkıyı aklımdan atamıyorum. <laughs> Çok sevdik gerçekten.
Doğru.
Ee, kısa bir ara verelim. Ee, yine yoğun bir gündemle <laughs> aynen biraz dinleyip geri gelelim.
Evet. Şarkı dinlemeye gidelim lütfen. <laughs>
Kısa bir aradan sonra sizlerleyiz.
Herkese tekrar merhaba. Ee, kısa bir aradan sonra tekrar sizlerleyiz. Ee, Yeşim,
Dön bana.
<laughs> İlk e, programın ilk yarısı çok güzel ve doluydu. Ben çok eğlendim. İkinci yarısı için de heyecanlıyım.
Ben de çok eğlendim.
N C T'den devam etmek istiyorum. Aktif alt gruplarından one two seven, e, N C T one two seven grubunun e, aslında e, Fact Checked şarkısıyla alakalı konuşmak istiyorum.
Evet, yeni çıktı şarkı. Çok güzel. <laughs>
Bence de çok eğlenceli. Yine mod yükselten şarkılardan bir tanesi. Özellikle nakaratına bayıldım ben bu arada.
Evet, çok güzel bir şarkı. Zaten N C T'nin şu anda aktifliği muazzam. Ee, geçen ay mı ne N C T U'nun Baggy Jeans şarkısı çıktı.
Hı hı.
O da çok güzeldi. Ve evde şey böyle böyle dolaşıyorum <laughs> şarkım.
<laughs>
Ee, ve, e, aynı gün Fact Check'in çıktığı aynı gün aespa da şarkı çıkardı. Aynı şirketten aespa da şarkı çıkardı. Beyblade için yaptığı Zoom Zoom, e, adında bir şarkıyı çıkarttı. O da çok tatlıştı. Çok güzeldi. Onu da çok beğendim ki zaten S M mesela, e, bu yılın ilk yarısında çok daha aktif değildi şimdiki olduğu kadar. Nazar değmesin diyorum. <laughs> Böyle devam etsin. Bir S M stan olarak çok istiyorum S M'in böyle yeni yeni şarkılar çıkarmasını. Zaten, e, Taemin de yeni bir albüm çıkarıyormuş yirmi Ekim'de. Ve ben isyan etmek istiyorum burada. Herkesin önünde isyan edeceğim. Bu adam Taemin adam. Neden? <laughs> Neden yine albüm çıkarıyorsun? <laughs> Full albüm çıkar.
Çok tatlısın.
Benim Spotify listem tamamen bu adamın şarkılarıyla dolu. Ve sarbaşa sarbaşa dinliyorum. Artık yetmiyor bana. Lütfen full albüm gelsin. Bir sürü şarkı çıkarsın.
İşte gerçek bir fan.
Evet, ta-, gerçek bir şovol olarak çok istiyorum bunu.
<laughs> Evet.
Lütfen bunu Kore'ye ulaştırın. <laughs>
Tamam, gerekli uyarılarımızı yaptıktan sonra <laughs> B T S e, demek istiyorum. B T S fanlarını sevindirelim birazcık da. Aslında J K e, fanlarını özellikle sevindiriyor. Neden? Çünkü e, Golden isimli albümü çıkıyor. Ne zaman?
Çıkıyor.
on üç, e, özür diliyorum. on üç değil üç Kasım'da çıkıyor.
yirmi Kasım olmasın?
üç Kasım. üç Kasım diye aldım ben haberi.
Ben yirmi Kasım diye biliyorum.
E, tamam, bunu programdan sonra araştırıyoruz, iddiaya giriyoruz.
<laughs> Tartışalım bunu. <laughs>
Sonrasında takipçilerimize de iddiayı aynen kim kazandı e, bunu paylaşalım.
Kazanacağım. Bana dergi alıyorsun.
Ben üç Kasım dedim, sen yirmi Kasım mı dedin?
Ben yirmi Kasım dedim. Ben kazanacağım, bana dergi alıyorsun.
Tamam, sana...
Yeni çıkan dergilerden.
Tamam, K-Star dergisi alacağım sana.
Harikasın.
<laughs> E, on bir şarkılık bir albüm olacakmış duyduğum kadarıyla. Bunu da yanlış biliyor olamam. <laughs>
Bir şey söylemiyorum. <laughs> Bu konuda büyük konuşmayacağım.
Peki, e, J K'in Golden isimli albüm hakkında ne düşünürsün?
Ee, zaten daha şimdiden rekor kırmaya başladı. Ee, satış rekoru olarak, e, Beyoncé'nin yirmi yıldır kırılamayan, e, satışını kırdı ön satışlarıyla.
Ya bu muazzam bir olay değil mi?
Yani,
Gerçekten e, bana çok e, değişik geliyor. Yani onun yaşadığı hazzı düşünemiyorum.
ya zaten onlar ödüle doymuşlardır artık. B T S'in kazanmadığı ödül kaldı mı?
<laughs>
<laughs> Ben bilmiyorum. Eee, ve zaten o kadar aktiflikten bahsettik, bahsettik. Eee, aktiflik adam geldi. Önce Seven isimli, isimli şarkısını çıkardı. Sonra onun popülerliği bitmeden üç D şarkısını çıkardı. Ve onun popülerliği bitmeden de, eee, hem albümünü duyurdu hem de, eee, yirmi Ekim'de yanlış hatırlamıyorsam, eee, Too Much adında bir işbirliği şeklinde şarkı çıkaracak. Bu adam bir durdursun. <laughs> Askere gitmeden önce her şeyini bir bir ortaya döktü.
<laughs> Aslında bence iyi yaptı. Yani, e, doyuruyor ve <laughs> o da muhtemelen zaten dinleneceğim bir süre diye, e, iyice bir çalışmış.
Evet, zaten fanları çok seviniyor şu anda. Bence de.
<laughs> Biz, e, bayağı seviniyoruz tabii böyle haberler geldikçe onlardan. Onlar ne kadar aktif, biz o kadar mutluyuz.
Ve o kadar Spotify listemiz dolu. <laughs>
<laughs> Yine B T S'ten devam etmek istiyorum. J-Hope'tan, e, bahsedeyim. Hayranlarına Weverse üzerinden bir, e, özel bir mektup yayınladı.
Evet, gördüm. <laughs> Orada işte askerliği hakkında, e, bahsetmiş. Uzun bir süredir işte insanlar haber alamıyordu, fanları haber alamıyordu diye. E, bir tane, e, askeri alım yardım merkezinde yardımcı öğretmen olarak görev yapıyormuş ve mektubunda şöyle bahsetmişti. Ne kadar, e, iyi bir şey olduğunu, birilerini eğitmenin ne kadar iyi bir şey olduğundan falan bahsetmiş ve özel kuvvetlerde olduğunu belirtmiş ve ben de dedim özel kuvvetler ne yapıyor biraz araştırayım dedim, nasıl alımlı falan. Gerçekten çok zormuş. Nasıl geçti bilmiyorum ama geçmiştir yani. J-Hope yine fanlarını gururlandırmaya devam ediyor. Çok zorlu eğit-, şey, e, koşullar varmış girilmesi için özel kuvvetlere.
Evet, yani bu da ayrıca onlar için gururlandırıcı bir olay. Ama bence en tatlısı hayranlarını düşünüp, e, o öyle bir ortamdan onlar için özellikle bir mektup, mektup yazması, e, çok tatlı bir olay bence.
Evet.
İnce düşünceli bir hareket.
Evet, ben de bütün, e, fan olduğum grubun tüm üyelerini askere göndermiş biri olarak diyorum. Yani haber alamıyorsun. <laughs> Diyorsun bu adamlar nerede? O yüzden böyle haber gelince, fotoğraf gelince hemen e, fanlar saldırıyor. Ne yapıyor, ne ediyor, nasıl, orada hayatı nasıl geçiyor diye.
Evet, e, yani fanları tabii ki merak eder, uzunca bir süre gözükmüyorlar çünkü. E, o yüzden ben bu olayı çok tatlı buldum.
Ve orada askerlik de çok uzun, iki sene falan sürüyor.
Evet, aynen. Yani o, o olay zaten hani o iki sene hiç olmaması demek, yani o kendini de motive eder aslında hayranlarına attığı o, e, gönderdiği mektup.
Evet, çok, çok şey oluyor. E, merakta bırakmıyor hayranlarını. O yüzden pozitif bir olay.
<laughs> Evet, yani askerlerden bahsetmişken şuna değinmeden geçemeyeceğim ama Güney Kore'de, e, askerler için düzenlenen bir festivalde Mehter Marşı'nın çalınması.
Aa, evet, gördüm, gördüm.
<laughs>
Dedim ki ne alaka? <laughs> Orada niye, niye Mehter Marşı çalmışlar ki? Ama sonradan araştırdım, haberlere baktım. Ee, Cumhuriyet'in kuruluşunun yüzüncü yılıyla e, Kore Ateşkes Antlaşması'nın yetmişinci yılına özel Mehteran Birliği'ni çağırmışlar. E, orada Mehter Marşı çalmışlar e, o, e, ve sekiz idol e, ve bir tane oyuncu vardı orada. İşte baktım videolarına, hatta Monsta X'ten e, Minyuk diye bir üye var orada, işte dondurmayı yakalamaya çalışıyor. <laughs> Bizim Maraş dondurmacısından falan.
Bayağı Türk kültürünü sokmuşlar aslında işin içine, yani e, yansıtmışlar bayağı.
Evet, zaten onlar şey diyorlar, mesela bir röportajda sorulduğunda işte kardeş ülke dendiğinde hemen Türkiye'ye yapıştırıyorlar. O yüzden çok hoşuma gidiyor böyle şeyler.
Hmm. Biz de onları çok seviyoruz. Ver mehteri dermişim ben şimdi. <laughs>
Çalsın Osman şarkıları.
Ee, aslında şimdi e, biraz asker, askeriyeden bir çıkalım istiyorum. Lisa'dan bahsedeyim. Ee, bana e, değişik gelen, yani e, ilginç bulduğum bir etkinliğe katılmış. Paris'in en ünlü kabarelerinden bir tanesinde üç gün boyunca yer almış.
Evet, gördüm ve benim şey performanslarından çok dikkatimi çeken yediği linçler oldu ve e, sadece linçi şeyden almadı, böyle farklı grupların fanlarından da almadı, kendi grubunun fanlarından da aldı. Fanları ikiye bölündü e, ve çatışmaya girdi.
Hı hı.
Ben de oradaki yorumları okurken e, bir tane şeye denk geldim. Lee Jin-ho diye bir eski şirket menajeri, şimdi YouTuber'lık yapıyormuş. Onun bir röportajına denk geldim. O da şey diyor, eğer Lisa Y G Entertainment'ta hala devam etseydi böyle bir etkinliğe katılamazdı. Ee, yüksek ihtimal e, şirkette sözleşmesini yenilemedi diyor.
Hı.
Ve e, haberlerine göre, araştırmasına göre de Lisa'nın değeri elli milyar won'u aşkın, yüz milyar won'a yakın bir paraymış. Ve şey diyor, e, K-pop ne kadar e, dünyaca tanınır olsa da, popüler olsa da şirketler bu kadar yüklü parayı vermezler diyor.
Hı hı.
Yani Y G'nin öyle bir kartı, güçlü bir kartı olamaz falan e, diye konuşmuş. Çünkü bir idole genel en yüksek on ya da yirmi milyar won harcanıyormuş. Ya, o yüzden de e, fanların kafası karışık hala şu anda.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü e, birkaç ay öncesinden başlamıştı işte haber yayınlanıyor. Y G e, Lisa ile anlaşmasını yeniledi mi, yenilemedi mi? Yenilemedi diye haber çıkıyor. Sonra Y G diyor ki biz hala e, görüşmeye devam ediyoruz, bu konu hakkında konuşmaya devam ediyoruz diyor. O yüzden de çok net bir şey söyleyemem bu konuda.
Havada bir durum var.
Aynen. E, eğer Lisa başka bir şirkete geçerse e, solo performans açısından iyi olur. Blackpink'ten ayrılacağını düşünmüyorum. Hala Blackpink'le devam eder başka bir şirkette olsa da. Ama Y G bunu nasıl karşılar? E, partlarını azaltır mı Lisa'nın ya da onu promosyonlarda arka plana alır mı? Orası soru işareti.
Ee, şirketlere değinmişken geçen gün aldığım bir haberden de bahsedeyim o zaman. Yine Y G'de bir ayrılık var. Ee, Big Bang üyesi G-Dragon artık yollarına Y G ile devam etmeyecekmiş.
Evet, e, bu Y G'nin kaybı. <laughs> Bu kesinlikle Y G'nin kaybı. Çünkü Big Bang e, zamanın en iyi gruplarından biri ve e, G-Dragon zaten solo performanslarıyla da e, söz yazarlığıyla da aşırı popüler bir insan ve fanlar diyor ki şarkı çıkar artık, şarkı çıkar diyorlar. Yani bayağı bir süredir şarkı çıkarmıyordu. E, ve ben de dahil olmak üzere bazı fanlar şey düşünüyordu. Artık şarkıcı kariyerine pek de devam etmek istemiyor gibi düşünüyordu. Ama ben de diyorum ki e, eğer başka bir şirkete geçtiyse demek ki devam etmek istiyor. Bunun önünde Y G kesiyormuş oldum. Y G'ye bir çizgi çektim yani ben bu konuda. Ben çünkü G-Dragon'u çok severim ve şarkısını dinlemeyi de...
Çok fanı var gerçekten.
Evet, Y G'nin büyük bir kaybı oldu. Mesela twenty one'a da aynısını yaptı. twenty one'ın tam popülerliğinin ortasında twenty one'ı dağıttı. Ee, İ H <clears throat> İ H desek o da zaten başka bir şirkete geçti. Elinde Blackpink'ten başka e, güçlü bir grubu kalmadı. Güçlü bir şeyi kalmadı. Zaten kalsa da mesela Akmu var. Onu da doğru düzgün kullanamıyor. E, çocukları böyle arada kırk yılda bir şarkı çıkarttırıyor. Mesela en son Lovely şarkısı çıktı. Çok güzeldi. Hatta yapmaya çalıştım. El hareketlerini falan çekmeye çalıştım ama çok zormuş. Ben dans konusunda berbatmışım. El hareketleri bile olsa.
Ya buna çalışacağız ama, e, zaten söyleyecektim programı kapatırken, e, bazen de dans edeceğiz yani hani buna çalışacağız özellikle. <laughs> Tatlı şeyler çıkacak bizden.
Heyecanlandım. <laughs> Heyecanlandım.
<laughs> E, Y G dedik yine aslında Y G bu, e, gün gündemimizde olan bir şirketlerden bir tanesiydi. E, tatsız bir olay daha var burada aslında. E, Y G'nin eski, e, rapçisi ve yapımcısı olan Perry'nin on yıldır kayıp olduğu, e, saptanmış ama, e, ilginç bir olay değil mi sence?
Çok ilginç. Ben dedim ki neden ya on yıl neden beklemişler bir adamı aramak için? Ee, ve sonradan hem yorumları okudum hem de kendim tahmin ettiğimce söylüyorum. Eğer bu e, kaybolma olayı gerçekse e, bu işin içinde bir iş var.
Hı hı.
E, çünkü bir insan neden on yıl boyunca aranmaz, bu bir haber olmaz ki şimdi olur. E, ve Y G'nin da davaları sürüyor. İşte hapse girme gibi olaylar gerçekleşebilir.
Hı hı.
Aile de bunu şimdi ortaya çıkarıyorsa belki de bir olay oldu ve Y G aileyi tehdit etti gibi düşünenler de var.
Hı hı.
Ee, umarım gerçek ortaya çıkar. Yani bu çok muallak bir şey. Çünkü kayboldu diye bir haber çıktı ve ardı arkası gelmedi.
Umarım gerçek değildir. Onu diyorum.
Yani biz de bunun takipçisi olalım. Benim de merakla, eee, takip ettiğim konulardan bir tanesi olacak. Çünkü gerçekten ilginç bir olay.
Benim de.
Dediğin gibi on yıl önce, eee, kaybolduysa neden bugün gündeme geliyor? on yıldır dediğin gibi kimse aramadı mı gibi ilginç sorular.
Ve bunun yani davayla denk, aynı zamana denk gelmesi de bir garip. Y G ile alakası var mı yok mu?
Evet, garip.
Gerçek, ilk başta gerçek mi değil mi? İkinci olarak da Y G ile bir alakası var mı yok mu?
Hı hı.
Ee, ana başlıklar.
Hı hı.
Ya inşallah gerçek değildir. Eğer gerçekse de Y G ile de bir alakası yoktur. Eğer Y G ile de alakası varsa ardı arkasına hem dava hem bu olay, şirket biraz şey olabilir. Aynen, bayağı sarsılır.
Sarsılabilir. <laughs> Tehlikeli yorumlar yapmayalım yine de biz.
Zaten şi-, <laughs> zaten şirketten ayrıldı.
<laughs>
Yani aslında başında o görünmüyor. Başka bir kişi, başka bir kadın şirketi yönetiyor. Ee, birkaç yıl öncesinden çıkmıştı bu dava olayları.
Hı hı.
O zaman şirketi bıraktı, başka birine çıktı. Ama ben düşünmüyorum ki tamamen bıraktı, bir daha arkasına bakmıyor.
Hı hı.
Kendi kurduğu, aynen kendi kurduğu şirket de illa bakıyordur bir şeylere.
Resmiyet de değişmiş olabilir. Hı hı. Kesinlikle.
Arkasında duruyordur.
Bize takipçisi olalım o zaman <laughs> bu konunun.
<laughs> Evet.
Takipçilerimize söylemek istediğim bir şey var mı?
Ee, bizi takip etmeyi unutmayın. Ee, ondan sonra sizi çok seviyorum. <laughs> Evet. Ben, ben çünkü hep yorumları okuyorum. Her şeyi yapıyorum. Ee, ondan sonra ne diyeyim?
İyi dileklerde bulunalım.
Sence ne diyeyim?
Bizi izlemeye devam etsinler. Gerçekten sizi çok seviyoruz. Ee, özellikle programa dair beklentileriniz olursa bize bunları paylaşabilirsiniz. Sizin yorumlarınızı, aynen yorumlarınızı dikkate alıyoruz.
Evet, bize yorum yapın. Bize yorum yapın.
Ee, programda istediğiniz, özellikle konuşmamızı istediğiniz bir şey olursa yazabilirsiniz. Veda edelim. Kendinize çok iyi bakın. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.